Cedd-i pâkimdir Muhammed eb-i zîşânım Ali. Benden eyler ahz-i âsâr-ı velâyet her velî. Cebhe-i pâkimde envar-ı ilâhî münceli. Mazhar-ı esrâr ü esmâ-yı Hudâ'yem öldürün. Şâmiyân ben nûr-ı çeşm-i Mustafâ'yem öldürün. Öldürün rûh-ı Aliyye'l-Mürtezâ'yem öldürün. Kanımı dökmekse ger maksudunuz nâhak yere, İrsdir mazlûmen ölmek cümle âl-i Hayder'e. Fikriniz yoksa eziyyetse eğer Peygamber'e, İşte ben sıbt-ı Resûl Kibriyâ'yem öldürün. Şâmiyân ben nûr-ı çeşm-i Mustafâ'yem öldürün. Öldürün rûh-ı Aliyye'l-Mürtezâ'yem öldürün. Katlim olmuş bâis-i ihyâ-yı şeyz-i muhterem, ruhu reyhandır anun için canıma tiğ-i sitem. Şerha şerha etseniz âzâmı asla yuf demem. Ben rızayı şive-i hükmü kazayım öldürün. Şâmiyân ben nûr-ı çeşm-i Mustafâ'yem öldürün. Öldürün rûh-ı Aliyye'l-Mürtezâ'yem öldürün. Etmeyin katlimde ihmal ey güruh-u nâbekâr. Bir muinim yok ki etsin katilimden ahz-ı sar. Kardeşim Abbas ya oğlum Ali Ekber mi var? Bi kes bi yaver bi akrabayım öldürün. Şâmiyân ben nûr-ı çeşm-i Mustafâ'yem öldürün. Öldürün rûh-ı Aliyye'l-Mürtezâ'yem öldürün. Gam yemem tığ-ı husumetle kesilse ellerim. Yerlere ceyhun gibi aktıkça hûn-u peykerim. Safhâ-i hâke kelâmullahı tahrir eylerim. Batını Kur'an imamı evliyayım öldürün. Şâmiyân ben nûr-ı çeşm-i Mustafâ'yem öldürün. Öldürün rûh-ı Aliyye'l-Mürtezâ'yem öldürün. Sureti canan göründü çeşmi hûn-u âluduma. Kanlı gözlerle gerek baksan ruhu mabuduma. Bir dem evvel Şâmiyân rehiyab edin maksuduma. Öldürün sermesti sahbâ-yı rızayım öldürün. Şâmiyân ben nûr-ı çeşm-i Mustafâ'yem öldürün. Öldürün rûh-ı Aliyye'l-Mürtezâ'yem öldürün.
Ehl-i beyte zulm Sufyanileri şad eyleyin. Kâbe'yi viran edip de Şam'ı abad eyleyin. Barigâh-ı Zülcelal'i matem abad eyleyin. Ben ki râh-ı Zülcelal'e rahnümayım öldürün. Şâmiyân ben nûr-ı çeşmi Mustafa'yem öldürün. Öldürün ruhu Aliye'l Murteza'yem öldürün. Katledin ferzendi masumu Nebi rahmeti. Eyleyin sat çak ta mahşer kulubu ümmeti. Öldürün şahı şehidanı diyarı gurbeti. İşte ben şahı şehidi Kerbela'yım öldürün. Şâmiyân ben nuru çeşmi Mustafa'yem öldürün. Öldürün ruhu Aliye'l Murteza'yem öldürün. Fikri istimdat gelmez bu dil agahıma. Siz Yezid'e fahredin, ben de Resulullah'ıma. Bakmayın zuhur ateşten böyle ahuvahıma. Mahi Allah bahrı belayım öldürün. Şâmiyân ben nuru çeşmi Mustafa'yem öldürün. Öldürün ruhu Aliye'l Murteza'yem öldürün. Ettiğin herkes bulur ukbada ey kavmi li'am. Sanmayın kalsın cezasız fiiliniz yevmel kıyam. Ben desin elbet şefaat ile eder cettim begam. Nuru çeşmi şafi ruzu cezayım öldürün. Şâmiyân ben nuru çeşmi Murtezayem öldürün. Öldürün ruhu Aliye'l Murtezayem öldürün.